Kayseri Milletvekili Aşkın Genç.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Tomarza Devlet Hastanesi'nde uzun süredir devam eden eksiklikler halkımızın temel sağlık hizmetlerine erişimini ciddi şekilde zorlaştırmaktadır. Diş filmi çekilemiyor, röntgen cihazı çalışmıyor ve basit sağlık ihtiyaçları için dahi Kayseri merkeze veya Develi'ye gitmek zorunda kalınıyor. Özellikle kırsal kesimden gelen ve maddi durumu sınırlı olan vatandaşlarım için bu önemli bir mağduriyettir. Sağlık Bakanlığı'na buradan çağrıda bulunuyorum. Tomarza Devlet Hastanesi'nin eksiklikleri bir an önce giderilmelidir. Akkışla ilçemizde ise yaylacılıkla geçimini sağlayan vatandaşlarımız G S M operatörlerinin kapsama alanı dışında kalmaları sebebiyle ciddi iletişim sorunları yaşamaktadır. Bu sorun sadece günlük hayatı değil, acil durumlarda can güvenini de tehlikeye atmaktadır. Yaylaların da kapsama alanına dahil edilmesi için baz istasyonlarının kurulması hayati bir ihtiyaçtır. Bu konuda Ulaştırma Bakanlığı bir an önce harekete geçmeye davet ediyorum.